Tamam, şimdiki video için. Sunrise bak, not aldın değil mi alacaklarımızı?
Aldım, beraber dün gece oturduk aldık ya.
İyi, koyuyorum.
Tamam.
Şimdi telefonumu da koyayım. Şimdi kendi cüzdanımı mı yoksa Sunrise'ın kredi kartı mı? Ay ben fakirim ya. Sunrise'ın. Tamam. Oh. Bir dakika.
Kanka ne var bak, Allah aşkına yola çıkacağız, lütfen bağırma.
Kanka benim dürümümü yere sen mi düşürdün?
Ben ne yapayım senin dürümünü, cam fanusa koymuşsun sergi gibi.
Kanka bu bir kere buraya taşınmam ilk dürüm ve küflenmeyen dürüm. Bunu sen nasıl yere atarsın?
Ben atmadım, Yoshi yemiştir.
Yemiş midir? Yoshi!
<laughs> Yoshi de delirttin, aferin.
Şimdi bu dürüme benden başka bir daha bir kişi dokunursa evi yakarım.
Ne?
Evet. Şimdi koyalım onu. Güzel dürümü.
Hazır mı her şey?
Her şey hazır, her şey aldım. Bu arada kanka senin kredi kartını aldım. Sorun olur mu?
Yani sen şimdi benim kredi kartımı aldın diye dünyanın alışverişini yaparsan tabii sorun olur.
Yok, dünyanın değil de neyse neyse çok az şey alıyoruz zaten. Okul daha açılmadı. Hadi gidelim.
Yoshi ile Cikcik burada kalsın yani ne yapacağız? Onları alamayız çünkü yük onlar. Hepsi yük. Siz çıktı.
Evet, evden alıyoruz. Hadi çıkalım.
Aynen öyle, yüzümde maske var aynen öyle. Ya aynen öyle, her şeyim parlıyor aynen öyle. Ya aynen öyle, yüzümde maske var aynen öyle. Ya aynen öyle, her şeyim parlıyor.
Evet, selamünaleyküm dürümlerim ve Sunrise'lar. Bugün okul alışverişine geldik.
Bunu videonun başında söylememiştik. Orası bu arada kamera arkası zaten, yazarım ben editte.
Evet, yazarsın. Hoş geldiniz hanımefendi.
<laughs> Dur dur.
Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz hanımefendi. Ne almak isterdiniz?
Tipimi düzeltmek istiyorum şu anda ama.
Doktor değilseniz bu pek mümkün değil. Şöyle geçebilirsiniz.
Allah'ım.
Parlıyor aynen öyle. Siyah şekil ve de kod ya. Kırmıyor masa bak kadına kod. Eski kasa canlar filmli fon ya. Kağıtlar mor kafamızdan canlar yarım.
Kanka Şimdi o kadar çok şey alacağım ki.
Kredi kartımın borçlarını iki katlayacaksın, anladım.
Ya kanka şimdi yani o kadar geldik. Kalem kutu olarak ben şeyi seçmek istiyorum. Kalem kutudan başlıyoruz değil mi?
Kanka bir dakika bir dakika şimdi çantamızı şuraya koyalım ve listeyi alalım ki anlayalım. Şimdi poşet rica edelim. Gel kanka.
Tamam.
Tamam. Poşet alabilir miyiz hanımefendi?
Tabii şurada camın altında var.
Tamam. Ben kameramı koyuyorum. Seninkinden devam edelim kanka.
Tamam. Şimdi önce ne alacağız ve kanka düz.
Liste.
Heh, düz.
Tamam. Listede yazıyor ki önce kalem kutu ihtiyacımızı alalım. Biz okula gidiyoruz ama okul vlogu çekmeyi pek düşünmüyoruz.
O işte evet öğretmenlerimiz izin vermeyebilir.
Ama izin alır almaz bir vlog çekeriz değil mi? Eğlenceli olabilir.
Evet. Kanka ve ben nedense içim şu yeşilliğe çok ısındım, ben onu alacağım.
Bunu mu?
Evet.
Ben de yeşili alacaktım ama bence kalpli daha çok tatlı. Okul kıyafeti alalım mı?
Ortam değişe değişe alırız. Çok önemli değil.
Okul kıyafeti ihtiyacımız var mı? Buraya bir şey yazmamışız kıyafet hakkında.
Kanka okul yani bilmiyorum, okul sponsor olmuştur.
Kıyafet serbest gidebiliriz bence. Serbest gidebiliriz diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Aynen, serbest düşünüyoruz. Kıyafet şimdi almıyoruz çünkü okulda bir şey demedi. Kitap, evet kitap bayağı sıkıntı ve A4. A4 hocalar ikimizden de birer top A4 istemiş. Ama şey demişler, ikisini paylaşabiliriz. Yani mesela birini alırız, iki kişi olarak götürebiliriz.
Olur yani şimdi çok da yük etmeyin.
Yani bir A4 alalım. Girecek misin? Tamam, bunu alırız. Bunu şey yapalım. Şu bir dakika. Şuraya koyalım A4 almak için, tamam. Kitap seçelim hadi bismillah.
Şu anda önce sen seç. Kalem kutuyu ben seçtim. Şimdi sen seç.
Tamam şimdi kanka üçer kitap yeter diyorlar. Biraz fazla ağır kitap seçmeyelim. Ben şu kitap biraz kalın geldim. Bakalım.
Hı hı.
Şu Brains bu neymiş? Kapağına bakacağım. Bu iyi. Ben bunu tercih tamam bu yeter. Bana bir tane aldım. Sen seç şimdi.
Kanka ben de şurada nasıl desem şu şeyi denemek istiyorum, maviliği.
Tamam.
Kanka bunu değil.
Oo, bu bayağı iyiymiş. Bu arada bu iki kitap yerine falan bile geçer. İyiymiş içi.
Yani kanka bayağı dolu, yani doldurabileceğimiz yer de var. Ben bunu alacağım ya.
Başka kitap alalım mı?
Olur. Sözlük alalım kanka. Şurada minik bir sözlük var.
Ya bunu bildiğin Yoshi okur yalnız. Ben Yoshi'ye paketleriz doğum günü için. Burada neler var? Bunlar ne? Bunlar şey hakkında, fen hakkındaymış. Fen kitabı alalım mı?
Olur kanka.
İki tane var. İki tane fen kitabı alalım. Tamam, başka gerekiyor mu? Matematik de var. Şurada matematik de alalım.
Olur.
Tamam, üç tane aldık bence yeter.
Kanka sen bir tane şu şeyi deneyeceğim. İlk sırada pembe var ya.
Bu mu?
Bilmiyorum şu an. Evet kanka kalıbını beğenirsem alacağım. Yani balık olduğu için alıyorum.
Bir dakika, şunda ne varmış? Bu da hoşuma gitti ya. Burada güzel şeyler var. Sayılı mayılı. Şunu al. Tamam. Yeter.
Bu ne?
Kanka şimdi nereye gidiyoruz?
Suluk. Suluk artı çanta.
Suluk.
Tamam.
Suluk artı çanta. Bilemem kanka yani şu okul suluklarından mı alsak acaba?
Fark etmez. Sen seç sonra ben seçerim.
Kanka yani önce sen seç önce.
Bir dakika. Hayır, bir öncekinde ben seçmiştim. Sıra sende.
Kanka bilemiyorum şimdi. Ya şu en sevdiğim renk mavimsi olduğu için şu mavi alacağım herhalde. Okul mavisi.
Ben bunun ismi yok ama isimlik takabilirim bence buna. Ya suların duruşu bir dakika. Heh. Tamam, çanta seçelim. Ben aslında çanta almayacağım.
Kanka
Benim evde de birkaç çantam var. Onları kullanırım diye düşünüyorum. Sen alacak mısın?
yani kanka ben kirazlı alayım. Benim çantam yok evde.
Tamam.
Yani var, onu da şu an sırt çantası var kullanıyorum.
Oo, burası bildiğin fen köşesi olmuş yani. Burası fen köşesi.
Öncelikle.
Evet, şuradan başlayalım, şu güzel masalı yerden.
Tamam. Öncelikle bence ne yazıyor kanka?
Kanka burası fen köşesi gibi zaten. Görürsün, abaküs var. Bunların adı neydi? Hesap makinesi, bir de lamba var. Bu lambalardan var mıydı bizim evde?
Yok.
Alalım, iki tane var zaten. Ya şu lambaların hesap makinesi alalım mı?
Tamam. Olur.
Tamam, sen seç önce.
Kanka ben şu mavi beyazlı alacağım.
Tamam. Ben abaküs almayı düşünüyorum. Abaküs daha zevkli bana göre. <laughs> Evet, ben teknolojiyi kullanmayı sevmeyen bir insanımdır.
Ve şu anda enerjimi yükseltmem lazım. Evet şu anda yapıştırıcı alalım kanka çünkü bence el işi dersine çok lazım olacak.
Evet. Ben buraya bakacağım. Yani benim burada işim bitti, sen.
Yani kanka bilmem. Benim de bitti ya, ben bir şey yapacağım.
Şunlar ne ya?
Kanka yani benim alacağım başka bir şey yok.
Ben şunu alırım. Bu çok zevklidir. Bir tıklarsın uçar. Yukarısı çok renkli. Yukarıya bak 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 bak. Uçuyoruz. Ay uçmayalım, dur tamam.
Kanka kalemler çok güzel. Ben şu iki kalem setini de alıyorum kanka.
Ne? Full iki kutuyu da.
Kanka evet iki kutuyu da alıyorum.
Kredi kartında sorun vardı. Daha da iki kat yapacak. Ama bir sonraki videoda intikam videosu vardır.
İntikam almam biraz zor kanka. Hadi o zaman biz aldıklarımızı hesaplayalım.
Ben cetvel alacağım. Çok tatlı gözüküyor renkleri.
Tamam.
Bir de bant.
Tamam ya burada. Kaç lira bu hanımefendi?
Hemen bakıyorum efendim. Bunu mu söylüyorsunuz?
Evet o.
Efendim, o yani efendim, onun yani o efendim 506 yani 500-600 bin arası. Ama yabancı değilsiniz, 405 bin yaparız yani size.
Sizin her şeye sponsor olmak zorundalar ha.
Efendim burası zengin bir yer yani. Buraya zenginler geliyor efendim.
Arkadaşım ben sana uçan tekme atmamış mıydım?
Yok efendim, benim yüzdeki şey dolayı basınç.
Tamam. <laughs> Ben ne yapacağım? Bunu 400-500 lira mı ödeyeceğim?
Yok kanka yani yabancı değilsiniz, 405 bin liraya veririz dedi.
Dın. Hadi bismillah. Evet kanka. Buradan uzay şeyi alacak mısın sen?
Kanka bunlar ne acaba?
Onu tekrar çağırmak istemiyorum.
Hanımefendi bakar mısınız? Tabii hemen gidiyorum.
Ya kadına uçan tekme attık bir şey yokmuş gibi devam edebilecek gücü var ama.
Evet. Şimdi onları da biz şeyden yaptığımız için yani güneşten şu sarı şey güneşten alarak yani çubuk var ya bir tane gezegen adını bilmiyorum. Onun da şeyinden alarak birleştirdiler efendim. O 1 trilyon.
Kanka uçan tekme...
Yani dördü de 1 trilyon. Dört tanesi 1 trilyon.
Kanka uçan tekme atmak ister misin?
Ay. Hayır yani kanka ama çok güzel. Ben şu maviliği almak istiyorum.
Kanka. Bak şu anda beni bu yaşımda katil etme.
Kanka 1 trilyoncuk.
Cuk.
<laughs> Hemen sepeti alayım. Yalnız onu ben alayım sizin için paketleyeyim. Çünkü o şey yani sepete konulmuyor.
Of Skipper battım yine battım.
Ya kanka 1 trilyoncuktan hiçbir şey olmaz.
Şimdi bir de bunlar da bir trilyon tutarsa görürsün o bir trilyoncuk.
Yani kanka hesaplayabilir miyiz? Evet tabii önce şu 1 trilyonluk olan şeyi şu pakete Mor pakete. Şöyle koyayım. Hı hı. Vallahi ilk defa bu kadar çok şey alan görüyorum.
Aha girmiyor.
Konuşmuyorsanız götürün.
Girmiyor, alamıyoruz değil mi? Girmiyor, girmiyor, girmiyor.
<laughs> Tamam, ben hemen hesaplıyorum. Şöyle bir çekilirseniz ürünlerin önünden göz kararı. Yani şu 1 trilyon olduğu için diğerleri de 2 trilyon yaptı. 1 trilyon 100 bin lira.
Ne?
Hanımefendi şimdi yani zaten sizin aldığınız çok önemli bir parça. 405 bin lira. Diğerleri de 95 bin yaptı. Yani 1 trilyon 500 bin.
Skipper.
Bana inme geldi kanka.
Kaç!